Daha geçtiniz orayı.
Çok muhterem büyüklerim, değerli kardeşlerim, sevgili gençler, öncelikle hepinizi şahsım ve Saadet Partisi İlçe Teşkilatı adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Dün olduğu gibi bugün de yine Midyat'ın çok sevilen kanaat önderlerinden Sayın Ahmet Altaş kardeşim ve Sayın Abdülkadir Hedekoğlu abim ve kendisiyle beraber bütün dostları hoş geldi, sefalar getirdi. Bizlere destek vermekle büyük bir güç kattılar. Allah'ın izniyle otuz Mart'ta bu Midyat'ın makus talihini siz değerli dostlarla beraber değiştireceğiz. Ben ve benimle beraber yola çıkan çok değerli dostlarım, arkadaşlarım herhangi bir çıkar amaç için değil, sadece ve sadece Midyat'ın köhnemiş ve bir yobaz belediyecilik anlayışını değiştirmek içindir.
Bütün halkın, bütün kardeşlerimizin ve herkesin eşit bir şekilde faydalanacağı bir belediyecilik anlayışını Allah'ın izniyle otuz Mart seçimlerinde sizin değerli oylarınızla oluşacaktır.
Bravo.
Ben bu vesileyle tekrar aramıza katılan ve aramızda ayrıca bulunan Kaya ailesine de hoş geldiniz diyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Katılım yaptık. Üç katlı kongre elimizden geleni esirgemeyiz. Onlarla birlikteyiz. Şahinlerle beraberiz. Bu işi beraber götüreceğiz. Sonuna kadar inşallah.
İlgimiz çok inşallah. Kazanıyor. İnşallah kazanacağız.
Şunu bir anons etsene ya.